Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel böyle minicik minicik çiçekli bir oya modeli göstereceğim. Öncesinde kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Dediğim gibi bu videomda size minik çiçekli çok güzel bir oya yapımını göstereceğim. Videonun girişinde ip numaralarımı, yazmamın rengini ve kodunu, tığımın numarasını söyleyeceğim. Sonrasında video anlatımına başlayacağım. Oyayı videoda beraber yapacağız. Videonun sonunda oyayı ütülenmiş bir şekilde ve böyle bir parça örülmüş şekilde göreceksiniz. Bana destek amaçlı beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Ayrıca bu yazmama yaptığım diğer modellerimi de bakın şu sağ üst köşeden çıkan yağ yeşili yazma yazısına tıklayarak da görebilirsiniz. Aynı şekilde bağlantıyı videonun sonunda bu kısma da ekleyeceğim. Evet, şimdi başlayabiliriz. Tığım 21 numara. 22 numarada kullanabilirsiniz. Bunun ucu bir tık daha kalın olduğu için ben bunu tercih ediyorum. İplerimin hepsi altın başak. 639, 197, 356 ve 41. Yazmamın kodu 197 yağ yeşili. Aynı şekilde altın başakta 197 ipi aldığınızda bu yazmayla birebir aynı oluyor. Tığlamasında bu ipimi kullandım. Çiçeğimin çimeninde de bu ipimi kullanacağım arkadaşlar. Tığlamam 2 zincirle, tığlama içinde oya sandığım, YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Evet, bütün bu malzemeleri de tuhafiyelerden ya da internet sitelerinden temin edebilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Sizin için en yüksek kalitede yakın çekimler yapıyorum. Eğer videonuzda özellikle görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız sağ üst köşeden gelişmiş seçeneğinden en yüksek görüntü kalitesini seçip videonuzu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şöyle herhangi bir tığ battısından girdim. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek çektim. Bakın şöyle 2 tığ battı uzunluğunda. 1, 2, 3 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim.
Sıkı bir şekilde önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 şeklinde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya 7 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 10 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çevirdim oyamın tersini. Buradaki 3 zincirlik alana batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ön yüzü çevirdim. 5 zincirimi buraya kapattım. Ve sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. Devam ediyorum. 6 sık iğne de bu tarafa yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yandaki tığ battıya battım, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. 1, 2, 3 defa tığıma doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Sıkı bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim, girdim, kapattım. 7 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi çevirdim. Oyamın tersini buradaki 3 zincirlik alana batıyoruz, kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, çevirdim ön yüzü. 5 zincirimi yuvama kapatıyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Girdim, kapattım 5 zincirimi. 6 tane sık iğne de bu tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan tarafa, yandaki tığ battıya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sonraki tığ battıya kapattım. 2 zincir çektim, sonraki tığ battıya kapattım. Alt kısmımız bu şekilde devam edecek. Buraya kadar anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Eğer anlamadıysanız da videoyu geri sarıp şu iki sık iğnelerden tekrardan izleyebilirsiniz. Şimdi ben üst kısma geçip iki parça göstermek istiyorum. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Ve bakın burada yapmış olduğum 5 zincirlik yuvama giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim sıkı bir şekilde. Yuvama kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. Şöyle bu tarafa doğru kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 2, 4, 5 tane oldu. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın böyle. Şimdi bir tane daha yapacağım. Diğer rengimi tığıma sabitledim ve şöyle bakın buradaki diğer 5 zincirlik yuvaya girişimi yaptım. Aynı şekilde 5 zincirimi çektim ve yuvama kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yuvama kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim, kapattım. Kaydıralım şöyle yan tarafa. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dördüncü kez kapattım ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Beşinci kez kapattım. Bir zincir çektim sıkı bir şekilde ve kesiyorum. Evet, böyle devam edecek arkadaşlar. Ben bunu büyütüp ütüleyip size o şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten çok böyle mini minnoş bir oya olacak inşallah.
Evet arkadaşlar, bakın tamamladım. Böyle oldu. Gerçekten çok güzel. Başta söylediğim kadar güzel bence. Ben çok beğendim. Bilmiyorum siz de beğendiniz mi? Böyle bir iki tane oyam vardı. Çok beğenilmişti. Umarım ki bu da onlar gibi çok beğenilir. O beğenilen modellerimin ikisini de şuraya ve şuraya ekleyeceğim arkadaşlar. Bu kenara da bu yazmama yaptığım diğer modellerimi eklemeyi düşünüyorum. İstediğinize bakarsınız. Zaten bu yazmama yaptığım birçok modelim çok güzel. Bu da çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Böyle bir modeli yapmak tabii ki birazcık zaman alır. Çünkü hem çok sıkı hem de sadece bir bölümde iki kere ip kırıyoruz. Bu yorabilir. Evet, 5 zincir yapıp kapatıyor olabiliriz ama birçok kez ip koparıp ip yakacağız. Sadece mesela şuradaki çiçekler için 2 bunda 2 bunda 4 defa ip yakmış olacağız. 4, 8, 12. Yani <laughs> bilmiyorum, bir çakmak bu oyaya yeter mi? Güzelliğine güzel. Başka da diyecek bir şeyim yok. Yorum sizin. Mutlaka hepinizden yorum ve beğeni bekliyorum arkadaşlar. Sizin beğeni ve yorumlarınız doğrultusunda ben bu tarz oyaları yapıyorum. Yani en çok hangisi beğenilirse, en güzel hangisi olursa o tarafa doğru yöneliyorum arkadaşlar. Arz talep <laughs> meselesi bu şekilde. Diyeceklerim bu kadar kısacası. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.